Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ZYXEL P bin üç yüz iki T on D modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem özelliklerini kısaca tanıyalım isterseniz. Daha önceki yazılarımızda w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde modem kurulumu nasıl yapıldığını aktarmıştık. İsterseniz aşağıdaki linkten web sitemizde adım adım kurulum aşamalarını inceleyebilirsiniz. Yine kurulum aşamalarını web sitemiz üzerinden aktaracağım. Ee, ZYXEL P bin üç yüz iki T on D modemler, e, A D S L özellikli dört port modemli modemlerdir. E, ZYXEL P üç yüz iki T on D üzerinden üç yüz megabit'e kadar kablosuz bağlantı yapılabilmektedir. Modemin geniş bir kapsama alanı bulunmaktadır. Fakat A D S L altyapısında çalıştığı için modemi V D S L yani fiber teknolojide kullanamazsınız. Eğer kullanmış olduğunuz tarife genellikle on altı megabit'e kadar A D S L bir bağlantıysa, e, bu modemi tercih edebilirsiniz. Ama kullanmış olduğunuz tarife hiper ya da e, fiber tarifelerden biri ise, e, bu modem bu tarifelerde çalışmıyor arkadaşlar. Modem özelliklerini kısaca tanıdığımıza göre modem kurulum aşamalarına geçebiliriz. E, modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırılması gerekiyor. Hatalı yapılan bağlantılarda modeminizin üzerinde bulunan D S L ışığının sabitlenmeyeceği için bağlantı sağlanamıyor. E, modem bağlantısı nasıl yapacağız? Birlikte inceleyelim. Yine aşağıdaki linklere modem bağlantı şemasını aktaracağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Şimdi modem kutunuz içerisinden bir adet splitter çıkar arkadaşlar. Splitter üzerinde line, P O N ve D S L olmak üzere üç tane giriş bulunur. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hat, yani Türk Telekom'un ya da servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu ana hat takılması gerekiyor. P O N bölümüne ev telefonunuzun takılması gerekiyor. D S L bölümüne de modeminizin arkasındaki A D S L bölümüne bağlantı yapmanız gerekiyor. Eğer kullanmış olduğunuz internet hattında, e, telefon bağlantısı kullanmıyorsanız aradaki splitter kullanmanıza gerek yok. Dışarıdan gelen ana telefon hattını direkt olarak modeminizin arkasına takabilirsiniz. Yani dışarıdan gelen telefon kablosu direkt olarak modeme takılması gerekiyor. Ya da bir priz bağlantısıyla yapılıyorsa prizden alacağınız kabloyu direkt olarak modemin arkasına takabilirsiniz. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapacağımız için, e, kablosuz olarak da yapabilirsiniz. Fakat kablosuz ayarlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu nedenle kurulum, ilk kurulumu Ethernet kablosu üzerinden yapmanızı öneriyoruz. E, bilgisayarınızın Ethernet girişlerinden dört portlu bir e, modem demiştik. Ethernet girişlerinden bir tanesini bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Modem ve bilgisayarı çalıştırdığınızda modem kurulumuna geçebilirsiniz. Bu bağlantının haricinde bir bağlantı yapmamız gerekiyor. Bu bağlantıyı yaptığınızda modeminizin üzerinde bulunan D S L ışığı sabit olarak yanacaktır. Sabit olarak yandığında artık internet kurulumuna geçebilirsiniz anlamına gelir. Eğer modeminizin üzerinde bulunan D S L ışığı yanmıyorsa bu durumda, e, internet hattınıza bağlantı gelmiyor. Yani bu D S L ışığı sabit olarak yanmıyorsa internet sinyali evinize gelmiyordur. Bu durumda servis sağlayıcınızla görüşmeniz gerekiyor ya da kablo bağlantılarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer D S L ışığı sabitlendiyse kurulum aşamalarına geçebilirsiniz. Sorun yaşamayacaksınızdır.
Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basıyorsunuz. Karşınıza kullanıcı adı ve şifrenizi soran bir ekran geliyor. Burada kullanıcı adı küçük harflerle admin olarak yazıyoruz. Parola olarak bir, iki, üç, dört şeklinde parolamızı yazıyoruz ve sisteme giriş butonuna basıyoruz. E, bu daha önce şifrenizi değiştirmiş olabilirsiniz. E, karşınıza gelen ekranda bu ekranı geçtikten sonra, yani sisteme giriş yaptıktan sonra yeni parola ve parolayı doğrulayınız ekranı gelir. İsterseniz bu ekranda mevcut şifreyi bir iki üç dört şifresini değiştirebilirsiniz. İsterseniz de atla butonuna basarak bu adımı geçebilirsiniz. Yani şifreyi değiştirmeden de geçebiliyorsunuz. İsterseniz de e, değiştirmek isteyebilirsiniz. Bazı durumlarda da daha önce şifre değişikliği yapıldığı için bu ekran gelmez. Kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre bir iki üç dört yazdığınızda sisteme giriş butonuna bastığınızda giriş yapamayabilirsiniz. Bu durumda da modemin arkasında yer alan reset butonundan modemi resetleyerek fabrika ayarlarını alabilirsiniz. Modem resetleme adımlarına buradan ulaşabilirsiniz. E, Zyxel modemin resetleme adımları e, önemli arkadaşlar. Her modemin çünkü reset butonu farklı şekilde işleyebiliyor ya da resetin nasıl yapılması gerektiğini e, video olarak da aşama olarak da anlattık. Aşağıdaki linklerden ya da sağ üst köşedeki videomuzdan modem resetleme adımlarına ulaşabilirsiniz. Modemi resetlediğinizde standart olarak fabrika ayarlarına döneceği için kullanıcı adı küçük harflerle admin, parolası bir iki üç dört olarak geçecektir. Ve sisteme giriş butonuna bastığınızda modemin arayüz ekranı gelecektir. Modem arayüzünde modem kurulumunu en alt bölümde yer alan Ağ ayarları bölümüne geliyoruz. Ağ ayarlarından geniş bant bölümüne tıklıyoruz. En alt bölümden Ağ ayarları geniş bant seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda mod olarak yönlendirme, kapsülleme P P P O E, kullanıcı adı ve şifre bölümüne servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Her servis sağlayıcının kullanıcılara ayrı bir kullanıcı adı şifresi vardır ve kullanıcı adınızın sonunda da her servis sağlayıcıya göre değişkenlik gösteren domain adları yer alır. E, bu domain adını yazmayı unutmayınız. Yaz, hatalı yazdığınızda modeminiz I P almayacaktır. E, ya da kullanıcı adı şifre hatası verecektir. E, bu nedenle buradaki at domain adının doğru yazılması gerekiyor. Yine web sitemizde w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde tüm servis sağlayıcılara ait domain adları yer alıyor. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım. E, buradan yararlanabilirsiniz. E, tüm domain adları da burada yer alır. Yani Vodafone, Superonline, D-Smart, TürkNet gibi, Millenicom gibi servis sağlayıcıların domain adları yer alıyor. Örneğin Türk Telekom'un domain adı T T net'tir. Buraya örnek olarak bir tane yazmışız. E, şifre bölümüne yine servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz şifre yazıyorsunuz. Servis adını boş geçebilirsiniz. Çoklama L L C seçiyoruz.
I P v altı bunlar standart zaten, değişiklik yapmanıza gerek yok. Bu işlemleri, yani şu işaretlediğim alandaki işlemleri yaptıktan sonra, seçim yaptıktan sonra en altta kaydet butonu var. Kaydet butonuna basıyoruz. Modemin kablolu ayarları yapılandırılmış oldu bu şekilde arkadaşlar. Bir de modemin kablosuz ayarları bölümü var. Kablosuz ayarlarımız da yine en alt bölümde yer alan ağ ayarlarına tıklıyoruz. Ağ ayarlarından hemen geniş bantın altındaki kablosuz bölümünü tıklıyoruz. Yine ana sayfada kablo, e, ağ ayarları, ağ ayarlarından sonra kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza kablosuz ağ ayarlarını yapılandıracağımız ekran geliyor. Burada e, kablosuz ağ adı S S I D bölümüne e, kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor. Yani siz cep telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan kablosuz ağları tarattırdığınızda hangi kablosuz adını, yani Wi-Fi adını görmek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ben örnek olarak Free Teknoloji ile e, servis sağlayıcımızı yazdım. Siz de kendi isminizi, kendi belirlediğiniz bir adı buraya yazarak kablosuz ağlarda görmesini sağlayabilirsiniz. Hemen altındaki S S I D gizle butonunu işaretlerseniz kablosuz ağlarda e, gözükmez isminiz, yani yazmış olduğunuz isminiz gözükmez. E, modemin üzerindeki W P S butonu ile bağlantı yaparak e, gizli bir bağlantı yapabilirsiniz isterseniz. Sayfayı biraz daha aşağı doğru çektiğinizde güvenlik modu bölümü var. Burada W P A iki P S K seçeneğini seçmeniz gerekiyor güvenlik modu olarak. Hemen altında normal şartlarda siz herhangi bir değişiklik yapmazsanız bu tik işareti gelir. Otomatik olarak şifre oluştur bölümü. Ee, bu otomatik olarak işaretli şifre oluştur bölümü geldiğinde modemin ilk standart şifresi burada e, karakter, harfler, karakter, rakamlar karışık şekilde yazar. Hatta modemin altında da burada ilk e, fabrikasyon şifresi yer alır. İsterseniz o şifreyi kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu otomatik olarak şifre oluştur butonunu seçeneğini işareti kaldırarak kendiniz bir şifre belirliyorsunuz. Şifre alanında en az sekiz haneli bir şifre yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Şifre yazdığınızda e, ne kadar karmaşık olursa Wi-Fi güvenliğiniz de o kadar e, iyi olacaktır. Yani kablosuz ağlarda e, bir isim yazdıktan sonra oluşturacağınız şifre de o kadar önemlidir. E, içerisinde bir büyük, bir küçük, bir de rakamlardan oluşacak şekilde en az sekiz haneli bir Wi-Fi şifresi yazarsanız Wi-Fi kalitesiniz, e, kaliteniz artmış olacaktır. Şifreyi belirliyorsunuz. Şifreyi belirledikten sonra en altta yine kaydet butonumuz var. Kaydet butonuna basarak ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. E, ZYXEL P bin üç yüz iki T on D modemin kablolu ve kablosuz ayarları bu şekilde arkadaşlar. Siz de e, az önce göstermiş olduğumuz şekilde kablosuz ayarları yapılandırarak kurulumu yapabilirsiniz.
Bu işlemi yaptıktan sonra modeminizin üzerinde bakın burada D S L butonu var demiştim. D S L'in ışığınız modem kurulumuna geçmeden önce sabit olarak yanacaktı. Sabit olarak yandıktan sonra bu az önce göstermiş olduğumuz ayarları yapılandırdığınızda modem üzerinde internet ışığınızın da yandığını göreceksiniz. Aynı zamanda W LAN ışıklarının da yandığını göreceksiniz. İnternet ışığınızın yanması demek hattınızın I P aldığını ve bağlantının sağlandığı anlamına gelir. D S L ışığınızın yanması demek modeminizin internet bağlantı sinyalini aldığı anlamına gelir. Eğer D S L ışığınız sabit olarak yanmıyorsa servis sağlayıcı kaynaklı ya da altyapı kaynaklı ya da iç tesisat kaynaklı bir sorun olabilir. Tabi modem kaynaklı olabilir ama, e, genellikle D S L, e, iç tesisat kaynaklı sorunlardan ya da bağlantı sorunlarından kaynaklanabiliyor. LAN ışıkları da eğer bilgisayarınızla bağlantı yaptıysanız, kurulumu bu şekilde yapılandırıyorsanız LAN ışıkları hangi modemin arkasındaki LAN portlarından birine bağlantı yapılmış ve modem bilgisayar açıksa o ışığın yandığını göreceksiniz. Bu bağlantıları yaptığınızda internet ışığınız sabitlendiğinde kablosuz ağları tarattırarak internete bağlantı sağlayabilirsiniz. Ya da Ethernet portlarından bir tanesine bilgisayarınızı bağlayarak kurulum işlemini tamamlayabilirsiniz. Tekrar üzerinden geçecek olursak modem arayüzüne girmek için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Karşımıza gelen ekranda kullanıcı adımız küçük harflerle admin, şifremiz bir iki üç dört yazıyoruz. Sisteme girişe basıyoruz. Şifremizi kabul etmemesi durumunda modemi resetleyerek fabrika ayarlarını alıyoruz. Daha sonra şifre ekranı geçtikten sonra parola bölümünde, yeni parola bölümünde isterseniz atlayabiliyorsunuz, isterseniz aynı şekilde, e, değiştirebiliyorsunuz. Açılan arayüz ekranında en alttaki ağ ayarları, geniş bant ayarlarını tıklıyoruz. Karşınıza gelen ekranda kapsülleme P P P O E, kullanıcı adı ve şifre at domain adresini yazıyoruz. Çoklama L L C seçiyoruz. Kaydediyoruz. Daha sonra kablosuz bölümüne gelerek hemen ağ ayarları kablosuz seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra free, e, kablosuz S S I D bölümünde kendinizin belirlediği bir kablosuz ağ adı yazıyorsunuz. Güvenlik modu V P A iki P S K seçiyoruz. Şifremizi yazıp kaydediyoruz. Modemimizin ayarları bu şekilde. Siz de bu şekilde göstermiş olduğum şekilde yaparak modem bağlantısı sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür eder, iyi günler dileriz.